YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tam ölçüsüyle hem çok hafif hem de inanılmaz lezzetli harika bir soğuk baklava tarifini hazırladım. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim gerçekten çok güzel bir lezzeti var baklavamızın ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Tatlının şerbeti için 3 su bardağı toz şekerini derin bir tavanın içine koydum. Üzerine 1 su bardağı suyu da ilave ediyorum. İçine bir dilim limon da koyarak güzelce karıştıralım şekerin erimesi için. Ve kaynamaya başladıktan 5 dakika sonra ocağımı kapatacağım. Sadece 5 dakika kaynatmamız yeterli olacaktır. Daha sonra içine süt ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırıp bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Ve şerbetimi ocaktan alıp soğumaya bıraktım. Hemen soğuk baklavanın yapımına da başlıyorum. Ben bugün baklavam için 800 gramlık bir paket hazır baklava yufkası kullanacağım. Hemen şöyle düzelterek kullanacağım tepsinin büyüklüğünde keseceğim yufkalarımı. Şöyle borcamın tam ortasına alıyorum. Ben bugün yuvarlak borcam kullanacağım ama dilerseniz kare borcamda veya tepside de baklavanızı hazırlayabilirsiniz. Yufkalarımı tepsinin büyüklüğünde olacak şekilde bıçakla kesiyorum. Yufkalarımı borcamın ebatında olacak şekilde kestim. Şu kenarlarını da kaldıracağım. Başka bir tarifte börek için kullanacağım. Sadece orta kısmı kullanacağım şimdi baklavam için. Şöyle katlayarak poşetin içine koyup buzluğa kaldıracağım. Az önce de belirttiğim gibi 800 gram yufka kullanacağım ve baklavamın çok fazla kalın olmasını istemediğim için kenarlarını kullanmayacağım. Paketin içinde de toplamda 38 adet yufka vardı. 19 tanesi alta, 19 tanesi de üste gelecek şekilde baklavamı hazırlayacağım. Bir de hazır alınan baklava yufkası çok çabuk kuruyor. O yüzden hemen üzerini poşetle kapatacağım. Daha fazla kurumasını istemiyorum. Baklavam için 150 gram tereyağını erittim. Üzerinde oluşan köpükleri ve dibindeki tortusunu da süzdüm. Sizler de mutlaka süzmeye özen gösterin. Yoksa baklavanız piştikten sonra üzerinde siyah noktalar oluşacaktır. Ona dikkat edelim. Hemen içine bir çay bardağı da sıvı yağını ilave ediyorum. Dediğim gibi köpükleri ve dibindeki tortusunu almaya özen gösterelim. Yoksa baklavamız piştikten sonra hiç güzel bir görüntüyle karşılaşmayacağız. Borcamın tabanını çok az yağ damlatarak fırçayla her yerine sürüyorum. Ve kestiğim yufkalardan bir tanesinin içine alarak tekrardan yağ damlatıyorum. Bu aşamada çok az yağ kullanmaya özen gösterelim. Bu sayede baklavamız çok daha hafif olacaktır. Fırçayla damlatarak her tarafını güzelce sürüyorum. İkinci yufkayı da içine koyarak aynı şekilde yağ damlatarak her tarafını güzelce süreceğim.
Baklavamızın 19 katını bu şekilde aralarına yağ sürerek hazırlayıp ardından cevizleri de içine koyacağım. Yufkalarımın çok fazla kurumasını istemediğim için üzerine nemli bir bez kapattım. Borcamın içine 19. yufkayı da koyuyorum. Şu anda 19 yufka alta gelmiş oldu. Tekrardan üzerine çok az yağ gezdiriyorum. Baklavanın ortasına bir su bardağı iri çekilmiş ceviz de koyuyorum. Ben bir su bardağı kullandım. Dilerseniz daha az veya daha fazla da kullanabilirsiniz. Ya da ceviz yerine fıstık veya fındık da kullanabilirsiniz. Arzu ettiğiniz iç harcını kullanabilirsiniz baklavanızda. Her tarafı eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Aynı şekilde kalan 19 yufkayı da aralarına yağ sürerek baklavamı hazırlamaya devam ediyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum yapıp beğenip bana destek olan herkese şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Kalan son yufkayı da borcamın içine alıyorum ve aynı şekilde fırçayla yağ damlatarak her tarafına güzelce sürüyorum. Baklavamın yapım aşamalarını bitirdim. Zaten hazır yufka kullanıyorsanız çok kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şimdi baklavamı dilimlere keseceğim. Tabi sizler dilediğiniz büyüklükte baklavanızı dilimlere ayırabilirsiniz. Baklavamı kare olacak şekilde dilimliyorum. Zaten orijinalinde de kare olarak dilimleniyor. Ama sizler dilediğiniz şekilde dilimlere kesebilirsiniz. Baklavamı buraya kadar kestikten sonra kalan yağı da kaşıkla üzerine gezdiriyorum. Daha sonra kesme işlemine tekrardan devam edeceğim. Ama ilk önce yağ dökmem gerekiyor. Yoksa kestiğimiz zaman dilimler yerinden kayacak. O yüzden ilk önce kalan yağ üzerine gezdirerek daha sonra kaldığımız yerden kesme işlemine devam edeceğim. Kalan yağı da baklavanın her tarafına güzel bir şekilde gezdirdim. Şöyle göstermek istiyorum. 4 yemek kaşığı kadar yağım arttı. Bunu koymak istemiyorum. Gözüme biraz fazla geldi. Sizler yağınızı hazırladığınız zaman 150 gram tereyağını erittikten sonra bir çay bardağından 2 parmak eksik sıvı yağını kullanın. Fazla gelmesin, o ölçü tam gelecektir. Sizlere tam net bir ölçü vermek açısından göstermek istiyorum. 4 yemek kaşığı kadar arttı. Kaldığım yerden baklavamı kesmeye devam ediyorum. Baklavamın kesme işlemini de bitirdim. Bu şekilde önceden ısıtılmış 160 derece alt üst ayar fırında altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götürüyorum. Tabi fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmemizde fayda var. Baklavam fırında pişerken ben de hemen soğumuş olan şerbetin içine süt koyacağım. Çünkü bu baklavanın özelliği şerbetinde süt bulunması. Burada 2 su bardağı sütüm var. Hemen soğumuş olan şerbetin içine döküyorum.
Ve son olarak şerbetin içine yarım kutu krema koyuyorum. Tabi istemiyorsanız koymak zorunda değilsiniz. Ben daha da lezzetlendirmek açısından yarım kutu krema kullanmayı tercih ettim. Şimdi çırpıcıyla şerbetimi güzelce karıştırıyorum. Soğuk baklavamızın bir diğer özelliği de şerbetinde sıvı krem şanti kullanılması. Ama sıvı krem şantiyi bulmak biraz zor olduğu için hiç kullanmadan direkt bu şekilde de hazırlayabilirsiniz sadece süt kullanarak. Ama ben daha da lezzetli olması açısından yarım kutu da krema koydum. Hiç krema kullanmadan da hazırlayabilirsiniz. Şerbeti yeterince karıştırdım. Hemen kenara alıp baklavanın üzerine dökeceğim. Baklavamı pişirip fırından çıkardım. Çok güzel bir şekilde kızarıp pişmiş. İlk sıcaklığının çıkması için bir 10 dakika dinlendirdim. Hemen şerbetini de üzerine döküyorum. Baklavamızın bütün şerbetini her tarafına yedirerek güzelce döküyorum. Kalan şerbetin tamamını da üzerine döküyorum. Baklavam şerbetini çekinceye kadar üzerini kapatıp 2-3 saat dinlendireceğim. Tabi vaktiniz varsa bir gecede dinlendirebilirsiniz. Daha sonra üzerini güzelce süsleyip servis edeceğim. Soğuk baklavamı yeterince dinlendirdim. Şerbetini de çok güzel bir şekilde çekmiş. Ben bir gece dinlendirdim. Tabi daha önce de belirttiğim gibi vaktiniz varsa bir gece, vaktiniz yoksa 2-3 saatte dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Hemen baklavamın üzerini güzelce süsleyeceğim. Ben baklavamı süslemek için çikolata rendeledim. Tabi elinizde çikolata yoksa kakaoyu süt tozuyla karıştırıp veya pudra şekeriyle karıştırarak da baklavanızı süsleyebilirsiniz. Ama çikolatayla daha lezzetli olacağını düşündüğüm için çikolata kullanmayı tercih ettim. Baklavanın üzerine bolca rendelenmiş çikolatayı serperek güzelce süslüyorum. Bu soğuk baklava tarifini daha önce denemediyseniz sizin de mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Hafif çok güzel bir lezzeti var. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve son olarak baklavamı biraz da renklendirmek istiyorum. Tabi sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve hemen doku testine geçerek baklavamın içini, kıvamını da sizlere yakından göstermek istiyorum. Şöyle baklavamdan dilimler alarak iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Baklavamı tabağın içine almadan önce şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten tam kıvamında çok güzel görünüyor. Hemen tabağın içerisine de alacağım. Ve son olarak baklavamı bir de bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten tam olması gerektiği gibi kıvamında, dibinde de hafif sütü var. Zaten orijinalinde de bu şekilde oluyor, hafif sütlü. Baklavamdan bir dilim keserek içinde sizlere göstermek istiyorum.
Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Gerçekten harika bir tatlı. Daha önce de yediğim bir tatlı olduğu için lezzetini biliyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ettiğim harika bir tatlı tarifi. Evet, şöyle tatlımızın altında göstereyim. Altı çok güzel bir şekilde kızarmış. İçi de aynı şekilde. Baklavamızın dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, hem hafif hem de ferah, çok güzel, çok lezzetli bir tatlı. Özellikle bu tatlı yaz aylarında gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü hem hafif hem de ferah bir tadı var. Bu güzel tarifi sizlerin de mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Kafanızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Hani içinde süt var, acaba nasıl olur diye. Gerçekten muhteşem bir lezzeti var. Çok çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.